Merhaba arkadaşlar. Bu sabah civcivlerimizin sesiyle uyandık. Hadi gidip civcivlerimize yemek yedirelim. Bakalım kaç tane civciv olmuş. Hafsa, görebildin mi kaç tane? Efendim? Kaç tane civciv varmış? Bakabilir miyim? Merhaba.
Anneciğim.
Merhaba anne. Anne tavuk merhaba. Bak senin yavruların için yiyecek getirdim. Bebeklerine yemek yedirmek ister misin? Dur bebeğimiz de görsün aşkım. Şöyle. Şimdi civcivler için yemeğimizi şuraya koyalım. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun.
Ne diyor?
Anne tavuk ne kadar acıkmışsın böyle. Afiyet olsun.
Emine.
Hadi yavrularını da çağır, onlar da yesinler değil mi Hafsa?
Emine oldu.
Acıkmadılar mı?
Ha.
Kaç tane? Gördün mü kaç tane civciv çıktığını? Bakayım. Aa, inanmıyorum. 4 tane civciv mi gördün aşkım? Ama ben neden göremiyorum? Saklanıyorlar.
Evet.
Aa, ama ben sizi görmek istiyorum.
Ne?
Civciv.
Oo,
Kaç tane? Aa, <laughs> kaç tane civcivimiz olmuş?
oo.
Çok merak ediyorum.
Dede.
Görmeyi çok istiyorum. Merak ettim doğrusu. Anne tavuk, lütfen bize civcivlerini gösterir misin?
Anne. Anne. Nana da
Anne tavuk, bize civcivlerini gösterir misin lütfen?
Oba.
Al bak, sen güzel bir yemek hak ettin.
Anne.
Muaz gel. Muaz gel, sen de şöyle bak. Şuradan bakabilirsin.
Anne kapı.
Evet. Muaz bak bakayım kaç tane civcivimiz olmuş.
Anne bak.
Ya şöyle bir bakayım ben de. Arkadaşlara da gösterelim.
Sana. Bak
Aa, orada bir tane yumurta daha çıkmamış. Belki onların içinden de civciv çıkar.
Evet.
Bilemeyiz ki.
Sana. Doğru.
Henüz belli değil.
Ama böyle ciddi böyle önünde.
Evet.
Dedi.
Evet aşkım. Ben hala kaç tane civciv çıktığını göremedim. Sen görebildin mi Hafsa?
Bak.
Tam 20 gündür anne tavuk bu yumurtaların üstünde oturuyor civciv olsun diye.
No, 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 no.
Evet, çok acıkmış, bakar mısın?
He double no, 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 me.
Ne kadar acıktın sen böyle.
Ben yemedim.
Hadi ye. Hadi afiyet olsun. Kalk da civcivlerini göster bize.
Akşama doğru civcivler yürümeye başlayınca tekrardan çekeriz. Hoşça kalın. Hafsa, ne yapıyorsun? Tavukları mı sayıyorsun? 1, 2, 3. Kaç tane tavuğumuz varmış?
Anne, ben adını duydum ona.
Ha, sen mi koydun? Yemek yesinler diye mi koydun? Acıkmışlar mı?
Anne, anne.
Efendim.
Cicimin öldü.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyor?
Cicimin
Evet.
öldü.
Orayı, evet. Geçen seneki civcivlerimizin bir tanesinin nasıl öldüğünü anlatıyor.
Cici ama
Evet, yürürken Hafsa kapağı açtı. Kapak elinden düştü ve bir tane civciv kapının arasında kaldı ve öldü.
öldü. Hindan derdi.
Evet, öldü.
He anne he.
Annesi çok üzüldü, çok ağladı. Biz de çok üzülmüştük, değil mi?
Evet. Ada derdi annem ne
Evet, Ada'yla birlikte.
ben baktım.
Bu
Ben annem ben
civcivlerimize çok iyi bakalım, olur mu?
evet.
Bunlardan bir tanesi de ölmesin.
Evet.
Bak, geçen seneki civcivlerimiz hepsi tavuk oldu. Bakın.
Evet. Bak.
Evet, bir tanesi burada. Evet, hadi hoşça kalın arkadaşlar. Civcivlerimiz çıkınca sizler için tekrardan çekeriz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.